sekizinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk beş Berkay Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Berkay Yayınları sayfa kırk beş öğretmeni, Nisa'dan tahtaya yazdığı ondalık gösterimi çözümlemesini istedi. Nisa, ondalık gösterimi çözümlerken üslü sayıları kullanmak isterse nasıl bir yol izlemelidir? Açıklayınız, ondalık gösterimler çözümlenirken ondalık gösterimde bulunan her bir rakam, bulunduğu basamağın değeriyle çarpılır ve çarpımlar, toplama işlemi şeklinde yazılır. on iki virgül otuz yedi ondalık gösterimi aşağıdaki gibi çözümlenebilir. Bir ondalık gösterim, onun tam sayı kuvvetleri kullanılarak çözümlenirken, ondalık gösterimin çözümlenmiş halinde bulunan rakamların basamak değerleri, onun kuvveti olacak şekilde üslü ifade biçiminde yazılır. kırk altı virgül üç yüz altmış iki ondalık gösterimini çözümleyelim. kırk altı virgül üç yüz altmış iki ondalık gösterimini, önce rakamlar ile rakamların bulunduğu basamak değerlerini çarparak çözümleyelim. Sonra basamak değerlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak yazalım. Gülsüm Hanım'ın en yakın arkadaşını almak istediği kazağın fiyatı seksen beş virgül doksan dokuz T L'dir. Gülsüm Hanım'ın almak istediği kazağın fiyatını belirten ondalık gösterimi çözümleyiniz. seksen beş, doksan dokuz ondalık gösterimini çözümleyelim. Cevap. sekizinci Sınıf Berkay Yayıncılık Matematik Ders Kitabı sayfa kırk beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.